Arkadaşlar, bugün yine bir kazanç videosu çekimi gerçekleştireceğiz. Ekranda da görüldüğü üzere arkadaşlar, Slope Wallet isimli arkadaşlar platform burada referans sistemiyle yine ödül dağıtımı yapacaktır arkadaşlar. Burada da belirttiği üzere bu etkinlik için arkadaşlar sizin bir kullanıcının referans linkiyle sisteme kayıt olmanız gerekiyor. Bu şekilde ödül paylaşımı oluyor arkadaşlar, zincirleme şekilde. Yani aşağıda videonun altında bulunan linke tıklayıp benim referans linkimde üye oluyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında sizin referans linkinizde de başka arkadaşlarınız oluyor. Bu şekilde zincirleme gidiyor. Referans linkiyle üye olmayanlar hiçbir şekilde kazanç sağlayamıyor arkadaşlar. Burada da belirtildiği üzere şart zaten bir kullanıcının referans linkiyle kayıt olunması. Yani referans linkiyle kayıt olmayan kişiler hiçbir şekilde hiçbir kazanç sağlayamaz arkadaşlar. Clubhouse uygulaması gibi bir uygulama arkadaşlar. Bilenler bilir. Sistem içerisindeki bir kişinin sizi davet etmesi lazım. Yoksa başka türlü hiçbir şekilde bu sisteme kaydolduğunuz durumda hiçbir şekilde kazanç elde edemiyorsunuz. Burada da belirttiği üzere. Zaten burada Slope Wallet Referral Program to Share Up to yüz bin U S D T şeklinde arkadaşlar özellikle belirtmiş referans programında paylaşarak kayıt olunması gerektiğini arkadaşlar. Burada da görüldüğü üzere zaten. Burada da makale de mevcut. Videonun altına bırakacağız arkadaşlar. Şimdi iniyoruz arkadaşlar, bakın. Şimdi burada bir tablo göze çarpıyor. Bu tablo nedir arkadaşlar? bir ile on arası arkadaşlar iki nokta sekiz U S D T arasında dağıtım yapıyor arkadaşlar. on bir ile otuz referans programındaki katılımcılar arkadaşlar on ile yirmi sekiz U S D T, otuz bir elli aralığında referans katılımına otuz elli sekiz U S D T dağılım yapıyor. elli bir ile yüz arası elli dokuz yüz on U S D T ve yüz, yüz birden daha fazlası için yüz yirmi ile beş yüz U S D T hem davet edene hem de katılana kazanç sağlıyor arkadaşlar. Burada da tabloda da belirtildiği üzere yani hem davet eden hem katılan ikisi de kazanç sağlıyor. Bu şekilde win-win sistemi diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada da belirtildiği üzere şartlar nedir? Şartlar arkadaşlar videonun altında bulunan linke tıklayıp üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra uygulamayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Slope Wallet app'i var arkadaşlar. iOS'ta da var, Android'de de var. Bu uygulamayı indirdiniz. Bu uygulama üzerinden arkadaşlar Slope Wallet cüzdan oluşturuyorsunuz. Cüzdan oluşturduktan sonra arkadaşlar sisteme katılımınız gerçekleşti. Burada da belirtildiği üzere arkadaşlar etkinlik sonucunda arkadaşlar sizin hesaplarınıza burada gerekli tutar arkadaşlar yatırılacaktır. Otomatik yapay zeka algoritması tarafından arkadaşlar. Burada da belirttiği üzere beş iş günü içerisinde yatırılacağı belirtiliyor arkadaşlar. Bakın buradaki maddede de arkadaşlar önemli notlarda belirtiliyor. Fakat arkadaşlar dikkat etmeniz gereken burada üçüncü noktada da belirtildiği üzere.
Aynı I P adresinde arkadaşlar birden fazla sisteme hesap açamazsınız. Bakın buradaki maddede onu belirtiyor. Bu bir şarttır. Kesinlikle arkadaşlar birden fazla hesap açmıyorsunuz. Tek hesapla katılabiliyorsunuz. Bunu altını çizerek belirtelim. Durmadan arkadaşlar arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Sizin aracılığınıza katıldığı zaman siz de kazanıyorsunuz, arkadaşınız da kazanıyor. Bu şekilde zincirleme bir sistem olacak arkadaşlar. Başka türlü kazanç mevcut değildir. Altını çizerek belirtiyoruz arkadaşlar. Şöyle indiğimiz zaman burada başka önemli bir madde yok arkadaşlar. Buraları ben inceledim. Başka önemli madde bulunmuyor. Burada Discord hesabı var, Telegram hesabı var. İsteyen kişiler buradan katılarak proje hakkında detaylı bilgi alabilir. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar aşağı kısma iniyoruz. Zaten bu proje hakkında tanıtımı. Şu an arkadaşlar etkinlik bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar katılım sağlayanlar için arkadaşlar bu şekilde bir kazanç sistemi, win-win sistemi mevcuttur diyelim. Yatırım tavsiyesi değildir. Detaylı olarak proje analizidir şeklinde altını çizerek belirtiyoruz.